Evet arkadaşlar. Diğer videoda ki duvarımız komple yıkmıştık. Şimdiki hali budur. Tekrar duvarı ördüler ustalarımız. Sami Usta kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Duvarı yıktın, tekrar ördün.
Ne hissediyorsun?
Evet, ne hissediyorsun? Yıkmak nasıl bir şeydi?
Önceki bir iki hatanı da kapatarak güzel olmuş.
Güzel oldu, eline sağlık. Bazen olur öyle şeyler ya.
Evet, hep yanlışlarla dolu.
Evet, bu da Hasan Usta devam ediyor. Burada Hasan Usta devam ediyor. Hasan Usta kolay gelsin.
Merhaba abi, sağ ol. Allah razı olsun.
Nasılsın?
İyiyiz, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Eyvallah. Böyle.
Öyle gidiyor he.
Çalışıp gidiyoruz. Hep ömrümüzden gidiyor abi. Boş boşuna ömrümüzü tüketiyoruz.
Sizinki de bir emektir ama ha.
Öyle mi?
Evet. Şimdi biz sabah niye duvarı yıkmıştık? Hasan Usta niye duvarı yıkmıştık?
Vallahi bir yamuk, yamukluk varsa Sami Usta'da.
Bir yamukluk varsa kimdeymiş?
Sami Usta.
Sami Usta diyor ki bu işte bir yamukluk varsa Hasan'dadır. Hasan Usta'dadır.
Öyle mi?
He.
O zaman ikimiz de altına kaçacağız.
<laughs> Hasan Usta o üstteki ip var ya. Ha. Bu tam terazidir değil mi artık?
Aha.
Bu sondur yani.
Şimdi.
Bakın. Şurada bakalım. Yok, tamamdır. Yamukluk yok. İyi iyi güzel. Hasan Usta burası dolgu olacak değil. Bu arka taraf.
Vallahi oraya önceden kapı saracaktık.
Evet.
Kapı, kapı iptal.
Ha, raylı kapı.
Ha.
Arkadan gidecekti.
Kapı iptal olundu. Şu anda böyle bir divar çalışacağız.
Böyle.
Ha, taş divarı.
Neden?
Vallahi o toprak dolmak için.
Ha, toprak dolduracaksın.
Ha ha.
Toprak kaymasın yola.
Doğru.
Burası garaj kapısı olacak.
Burada garaj kapısı.
Hasan abi şu evin duvarı bu kim yapmış? Hasan Usta yapmış diyorlar.
Vallahi yani hiç bilmiyorum kimse. Kim yaptıysa bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Yani sen yapmamışsın.
Yok yok yok.
Ha, diyorlar Hasan Usta yapmıştır.
Vallahi demiyorum Sami Usta yapan. Herhalde Sami Usta'nın işidir.
Sami Usta'nın işidir.
Ha ha öyledir.
Sami Usta. Biraz da Sami Usta'nın yanına gidelim.
Sami Usta yapıp yok tezgah olarak bana.
Evet, çekiyor ama halas. Hadi kırık.
Sami Usta sen ne yapıyorsun?
Ama gel kırıyorum.
Gel kırıyorum.
Gel kırıyorum.
Böyle tek tek işliyorsunuz değil mi bu taşı?
Evet. Bundan sonra bu mesleği bırakıp heykeltıraşçı olacağım.
Arkadaşlar bak şu görünüme bak. Şu duvarın güzelliğine bak. Bu duvarın yapımı Kılıççeken Taş Yapı tarafından yapılıyor. Bina komple yapımı bizim müteahhit Serdar Çoban tarafından yapılıyor. Taş örüm işi Kılıççeken Taş Yapı tarafından yapılıyor. Gerçekten güvenilir, sağlam bir ekip. İşinin ehli, dört dörtlük. Kendi hatalarını görse dahi bile hiç ev sahibi olur, iş sahibi olur fark etmez. Kendisi duvarını tekrar yıkar, yine yapar. Milimlik hatası. Bak sabahki duvar, diğer videodaki duvarda üç santimlik bir hatadan dolayı tam üç günlük emekle yapılan duvarı komple yıktılar, yeniden yaptılar. O yüzden ekip gerçekten harika bir ekip, sağlam bir ekip. Türkiye'nin her tarafından gidip çalışılabiliyor. Ev olsun, bahçe duvarı olsun, villa olsun, her türlü taş örümü yaparlar. Kılıççeken Taş Yapı YouTube kanalında bulabilirsiniz. Telefon numaraları var. Bu da bizim gençlerdir. Gençler kolay gelsin. Nereye gidiyorsun? Hey! Evet, bu taş çok güzel taştır. Yani yumuşak taştır. Bunun kırımı güzeldir. Normal sert değil. Bu Afyon'dan gelmiş bu taş. Traverten taşı diye biliniyor bu taşlar. Bakmayın böyle büyüklüğüne. Yani kırımı çok güzel. Biraz da ağır olarak da fazla diğer taşlar gibi ağır değil. Bak ustanın elinde çekiç değil, keser var.
Keserle kırıyoruz abi.
Yani bu ne demektir? Bu taş yumuşak demektir. Hasan Usta, niye keserle kırıyorsun, çekiçle kırmıyorsun?
Efendim abi. Vallahi abi.
Hasan Usta'nın çekişi burada da. İki dakika gelip alamıyor ondan.
Ha, yani
Baş, bu taş yumuşak olduğu için bu büyük çekiçle vurduğun zaman taş bozuluyor.
bozuluyor.
Onun için bunu kullanıyoruz.
Keser kullanıyorsun.
Ha.
Keser biraz daha hafiftir.
Hafifti.
Bu da yumuşak taştır.
E tabii ki taşımız bozulmuyor onun için.
Anladım Hasan Usta. Yani bu da onun özelliğidir.
Gel gel bir sonra şey harç harç Sercan.
Tabii. Geldi geldi. Hemen geliyor.
Harçı başı Memo.
Ya bizim o amele niye kaçıyor?
Amele, amele niye kaçıyorsunuz? Ustalara harç verin.
Ya abi.
Sami Usta, şimdi aralarına harç atıyorsun.
Ne? Şey?
Taşlar birbirini tutsun diye değil mi?
Ne?
Ne yapsın diye? Ha, şimdi tekrar harç dolduracaksın. Bu şimdi az bir şey harç attın, tutsun taşlar. Onun üstüne tekrar sonradan bir harç daha atacaksın.
Tavsiye harcı çekin.
Evet. Burası komple dolgu olacak. Şu şurası çok biraz zor örmesi ya. Şurada örüm çok zor ya.
Ölüm ölüm ölecek.
Şurada duvar ta köşeye kadar gidecek. Gerçekten büyük bir işçilik, büyük bir emek.
Bakın tabii ki.
Bırak abi gre.
Parayı kaçmanı işte.
Hasan Usta, sen niye düşünüyorsun mesela?
Onu kapat, ben sana diyeyim niye düşünüyorum. Bunu bir kapat.
Yo, şimdi niye düşünüyorsun?
Yok yok, kapatmazsan sana söylemeyeceğim. Ne düşündüğümü.
Sen eldiveni yırtılmış.
Tabii ki.
Eldiven vermiyorlar.
Vallahi abi bize bir patronumuz var. Dört dörtlük. Beyefendi. Allah ondan razı olsun. Eldiven de veriyor. Yiyeceği de iyi. İçeceği de iyi. İstirahatimiz de iyi. Uyku, ne bileyim banyo. Hep dört dörtlük. Allah ondan razı olsun. Biz de ondan razıyız.
Hangi firma?
Ee, Turgut <laughs>
Kılıç çeken taş yapı.
Allah razı olsun.
Neymiş?
Türüt, Turgut.
<laughs>
Ya bırak onu, onu, onu konuşamıyorum. Onu boş ver. Onu boş ver ya.
Hangi firma?
Ya bilmem. Bilmem bırak da.
Kılıç çeken taş yapıyor.
Hangi firmaymış?
Kılıç çeken taş yapıyor.
Kılıç çeken taş yapı.
Hem kılıç çekiyor hem çekiç atıyor.
<laughs>
Fazla yanaşmayın.
Hasan Usta, hangi firmaymış? Sami Usta'yı duydur.
Vallahi abi ben hiç onu anlatamam.
<laughs>
Onu bana sorma. Onu ben hiç anlatamam ha.
Niye?
Çünkü bayağı zormuş.
<laughs> Baya zormuş.
Ya kim koydu bu ismi?
Yeter.
Daha çarç getir buraya, ha çarç.
Hadi hadi.
Harç verin.
Turgut Usta.
Hasan Usta.
Ne düşündüğümü biliyor musun?
He, söyle.
Bu iki taş düşmüş buraya.
He.
Bu da biraz böyle yamukluk olmuş. Sonra he.
Hasan Usta, ha bağlantı diyorsun. He bak burada bağlantı yok. Bağlantı yok, bağlantı yok.
Bağlantı bağlantı bunu alayım, bunu biraz çekeyim değil mi?
Hasan Usta sen ne yap biliyor musun?
He.
Bunu al, bu taşı.
Öyle.
Bunu buraya çek. Bu bağlantı yapsın buraya kadar. Bunu da buraya bırak.
Ben de onu diyorum.
He.
Ben de onu diyorum.
Her iki taşın yerini değiştir. Bağlantı olsun diye.
Tamam.
Bak arkadaşlar. Çok dikkatli, çok titiz çalışan bir ekip. Bağlantıyı sonradan fark edip tekrar taşın yerini değiştiriyor.
Ya buna geleceğini bilmiyoruz. Yok şey, siz de her şey sonradan fark ediyor.
Nedense her şey sonunda fark ediyorsunuz ha.
Ya abi onun için tek o.
İşi bitiriyor sonra hatayı fark ediyor.
<laughs> İşi bitiriyor sonra hatayı fark ediyor. Burası garaj kapısı. Yapıldıkça YouTube kanalını takip ederseniz devamını göreceksiniz. Buradan yukarıya doğru duvar kademeli bir şekilde yapılacak. Burada garaj girişi. Buranın son halini de paylaşacağım. Çok güzel bir yer olacak. Çok güzel bir ev olacak. Hasan Usta, bu senin metren değil mi Hasan Usta? Bu senin metren değil mi? Sen metren senin belinde olması lazım.
Abi orada taş ölçüyoruz.
Orada taş ölçüyorsun.
Ha, taş ölçüyoruz. Onun için oraya bıraktım da e, hep belde taşımaya gerek yok.
He. Yani
Bizim işimiz böyle.
anladım Hasan Usta.
Be- Belde bazı zamanlar unutuyoruz ama yerde hiç unutmuyoruz. Hep gözümüze takılıyor.
Ha yerde unutmuyorsun ama belinde unutuyorsun. Anladım Hasan Usta. Telefonu senin belinde mi yoksa?
Ama telefon hiç yok.
Telefon da yok belinde. Demek ki telefon da bırakıyorsun o yüzden.
Telefon hiç yok.
Bak Sami Usta'nın telefonu onun belindedir. Bak orada. Metresi de belinde. Bak. Demek ki o alışmış Hasan Usta.
Bunu buraya gelsek o ucu oldu, bu küçük oldu.
Hasan Usta o niye böyle büyük oldu, o küçük oldu?
Burası biraz alçağıydı, orası ucaydı.
Vay alçak taş vay.
<laughs> Onun için.
Hasan Usta, burası gittikçe taş büyümüyor, yükseliyor mu değil?
Efendim abi. Yükseliyor, yükseliyor.
O zaman sen onu onu üste bırak, üst sıra için bırak.
Bunu Çekecek kendi yerine.
Yo.
Aha.
Bağlantı olmaz bu sefer.
Bağlantı dört dört olur.
O zaman Hasan Usta sen bu araya küçük bir taş mı yapacaksın?
Ha, oraya bir
Ha, o taşı da oraya, ama o taşı da çeksen bu sefer diğer taşla bağlantı olmaz.
Hı hı. Bir bakacağım nasıl oluyor.
Bak, olmaz bağlantı.
O da doğru oluyor. O da doğru oluyor. O da doğru oluyor. O da doğru.
En iyisi sen burayı, bu taşı aynı buraya getir. Üste az bir şey alırsın. Artık bu taş kalsın. Bunu üst sıra kullanırsın.
Oraya getirdik ama ucu oluyor işte.
He.
Bir bakalım almalıyız. Hı hı.
Ben de ki
Hı hı. Ben biliyorum.
diyor.
Hı hı. Bu şimdi oldu. Bunu böyle çeksek olmayacak. Bu buraya küçük geldi. Buraya bir taş alıp getirelim.
Evet arkadaşlar. Uzaktan bir görüntü alayım dedim. Gerçekten çok güzel bir örme işi yapıyor. Harika bir örme var. Ustaların eline sağlık. Çok güzel. Çok güzel.
Hususi telefonu
Dur ben şimdi arayacağım.